Vay yoldan döndürmüş getirmişler, hep buraya vurmuşlar.
Dinlemediler, bir şey yapmayacağız dediler ama götürüp öldürdüler.
otuz üç kişi şehit edildi, üç kişi yaralandı. Geride kalan eşlerin ziynet eşyaları, paraları gasp edildi. Onlarca ev ateşe verildi. Terör örgütü P K K beş Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Başbağlar Köyü'nü kana buladı. iki bin on dokuzda Erzincan Cumhuriyet Başsavcılığı dosyayı yeniden açtı. Soruşturma derinleştirildi. üç yıl titiz bir çalışma yürütüldü. yirmi bir sanık hakkında dava açıldı. İddianamenin ayrıntılarına ise T R T Haber ekibi ulaştı. İsa Kod adlı teröriste bağlı yüz kişilik grup köye geldi. Sözde gerekçeleri ise üç gün önce yapılan Madımak katliamının intikamını almaktı. Telefon ve elektrik hatlarını kestiler. Akşam ezanını yarım bıraktırarak köyün erkeklerini meydanda topladılar. Vatandaşları acımasızca kurşuna dizdiler. Köyü ateşe verdiler.
Soruşturma kapsamında titiz bir çalışma yürütüldü. Deliller tek tek yeniden incelendi ve mağdurların ifadeleri bir kere daha alındı. Ayrıca teröristlerin fotoğrafları da teşhis ettirildi.
Mağdurların ifadesi ise o gün yaşananları gözler önüne seriyor.
Olay tarihinde on bir yaşındaydım. Babaannemle birlikte evdeydim. Üzerlerinde askeri kıyafetler olan altı yedi kişi eve gelerek bizleri evden çıkarttı. Köyden sürekli patlama sesleri geldi ve evimiz yanmaya başladı. Babaannemle birlikte dereye gittiğimizde babam, dedem ve diğer akrabalarımı ölmüş gördüm.
Eve gelerek telefonların kablolarını kopardılar. Allah aşkına vurmayın diye bağırdım. Onlar da Allah'ınız varsa gelsin sizi kurtarsın dedi. Teröristlerden biri arkadaşına Şaban ölmedi birkaç tane daha sık dedi. Daha sonra bizi dışarı atarak evimizi yaktılar.
İddianamede farklı operasyonlarda yakalanmış teröristlerin daha önce katliama dair ifadelerine de yer verildi.
Silahlı grup tekrar köye geldi. Sivas katliamının öcünü almak için Başbağlar köyünde eylem yapacaklarını ve bu konuda köylülerin de desteğinin gerektiğini köyden sorumlu şahıslar için gönüllü aradıklarını söylediler. Kimse gönüllü olmayınca yedi kişiyi ve beni ayağa kaldırıp siz eyleme katılacaksınız dediler. Bir grup erkekleri öldürürken bizi de köyü yakmakla görevlendirdiler. Erkeklerin kurşuna dizildiklerini sonradan öğrendim. Pişmanım ve vicdan azabı çekiyorum.
Tarih on iki Nisan iki bin ikiyi gösteriyordu. Başbağlar Köyü muhtarlığına bir ihbar mektubu gelmişti. İşte o ihbar mektubu iddianamede de yer aldı.
Mektuptaki ifadelerse dikkat çekiciydi.
Sivas olayını bahane eden bazı şahıslar beni ve üç kişiyi dağdan alıp Başbağlar'a getirdi. Olayı organize edenler O Y ve H Ö. Bu şahıslar Almanya'dan yüz bin mark geldi ve bunu aralarında bölüştüler. Bana herhangi bir para ödenmedi. Mektup delil olarak saklanmak üzere Erzincan Adliyesi adli emanetine alındı. Davanın görülmesine on yedi Ekim'de başlanacak.